Akılcılık nedir? Din, felsefe ve bilimde kullanılan bir terim. Peki ya edebiyat? Bunlardan ayrı düşünülebilir mi? Gelin akılcılığın edebiyattaki yansımasına bir bakalım. Akılcılık, gerçek bilginin kaynağının akıl ve düşünce olduğunu, aklı, duygu, sezgi, vahiy ve ilhamdan önce esas otorite olarak kabul eden düşünce sistemlerine denir. Akılcılığın temelleri Yunan ve Latin filozoflarına dayanıyor olsa da asıl yankısını Hristiyanlığın otoritesinin sarsıldığı ve hümanist düşüncenin güç kazandığı on altı ve on yedinci yüzyılda bulmuştur. Bu dönemde Erasmus, René Descartes ve John Locke gibi büyük hümanist felsefeciler ve Newton gibi bilim adamlarının görüşleri neticesinde Avrupa düşünce tarihinde bu yüzyıl akıl ve aydınlanma çağı olarak nitelendirilmiştir. on sekizinci yüzyılda kendini gösteren neoklasizm akımı akılcılıkla çok yakından ilişkilidir. Yine on sekizinci yüzyılda akılcı felsefe gerçek bilginin akıl yoluyla tabiattan elde edilebileceği düşüncesinden hareketle tabiat dini denen bir görüşün doğmasına da yol açmıştır. Hatta Tevfik Fikret'in bir örümcek götürür hakka beni sözü bu görüşün şiirsel bir ifadesi olarak kabul edilebilir. Yine romantizmin akımın doğuşunda da önemli etkileri vardır. Akılcı felsefenin veya bizim kültür dünyamızda sık sık kullanılan ifadesiyle rasyonalist felsefenin Türk edebiyat ve fikir dünyasında on dokuzuncu yüzyılda çok etkili olduğunu söyleyebiliriz. Edebiyatımızda ilk rasyonalist tip olarak kabul edilen ve münacat şiirinde Tanrı için vahdet-i zatına aklımla şehadet lazım diyen Şinasi, rasyonalist bir yaklaşımla eski Türk edebiyatını akla ve tabiata aykırı olduğu gerekçesiyle şiddetle eleştiren Namık Kemal, duyguyu reddeden ve akıldan başka otorite tanımayan Beşir Fuat. Özellikle Servet-i Fünun dönemi ve sonraki şiirlerinde büyük sahir dediği akıl temelinde yeni bir insanlık görüşünü savunan Tevfik Fikret. bin dokuz yüz dörtten itibaren çıkarttığı İçtihat dergisiyle Abdullah Cevdet bu felsefeden bizde en çok etkilenen ilk isimler arasında sayılabilir.